Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Evet. Dün yayında söz verdim, söz vermiş olduğum gibi bugün Minecraft Skyblock serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu seri tamamen size bağlı arkadaşlar. Like'larınızla, yorumlarınızla ve hype puanları, hype puanlarınızla bana destek verebilirsiniz. Eğer bu serinin devam etmesini isterseniz arkadaşlar, sizden tek istediğim aşağıdan like atmak, abone olmak ve bildirim çanını tüm haline getirerek yeni videolarımdan haberdar olmak arkadaşlar. Her akşam saat yedide YouTube kanalımda canlı yayına giriyorum arkadaşlar. Sizleri de beklerim. Güzel Minecraft Minecraft serisini, serisine başladık. Orada da burada da ayrı bir seriye başlıyorum. Eğer güzel bir like gelirse arkadaşlar, eğer sonraki bölümde yasaklanmış Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Broken Script. Tamamen size bağlı. Tamamen. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Serimize. Burada bir tane sandık var. İçinde Netherite orijinal küp, buz ve lav kovası. Neymiş bu? Welcome, hello maceracı. Skyblock'a hoş geldin. Ben bunun çevirisini YouTube YouTube'da yazarım arkadaşlar. Ee, oradan okuyabilirsiniz. Durdurarak da kendiniz okuyabilirsiniz arkadaşlar, İngilizcesi olan. Benim İngilizcem berbattır. Up ahead. Üstüme gel, sakın düşme. Hepsine ihtiyacım var. sekiz tane elma ve iki tane fidan. Dur yeme. Şunu kır. Üstüme gelsin güzel. Şunu şuraya ek. Ah be, bir gitti.
Bizim sınırsız su varmana ihtiyacımız var. Onun için şöyle yapacağız. Hemen şuradan odunlarımızı dönüştürelim. Bir tane crafting table. Şuradan dört tane kase yapalım. Şimdilik yeterli bize. Şuradan da geri kalanını meşe basamak yapalım. I see it. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şuraya doğru bir yol çektim. Buzu elimizle kırarsak su olmuyordu diye düşünüyorum. En yakın yer şu köylünün olduğu bölüme gitmeye çalışıyorum. Dostlar. O da pek kolay değil gibi gözüküyor. Alanımızı deldim. Ağacımız hızlı bir şekilde olmalı. O eve ulaşmak istiyorsak buradan atlarsam ölürüm kesin. O yüzden riske gerek yok. Ben burada onu onu bizim ağacım san, benim ağacım sanmıştım. Benim ağacım değilmiş. Yanlış fikir. Hocam ne zaman sabah olmayı düşünüyorum? Acaba sorabilir miyim?
Köylünün bulunacağı kısma gideceğime şuraya gitseydim yetişebilirdim. Ben köylüye gitmeyi tercih ettim. <coughs> Bu arada ben küçük bir hata yapmış olabilirim. Çünkü taş kazma yapmadım. Taş farmı yapacağım da şunun kırılması lazım artık. Çok tuhaf bir şey. Buzu elimle kırarsam suya dönüşmez. Hiçbir şekilde. Yes, ağaç. Hiçbirinin aşağıya düşmemesi lazım. Bunları yarım blok haline getirelim. Daha çok blok olsun elimizde. Şu arının bulunduğu kısma gideceğim şu anda.
Umarım yanmazsın. Orada bir şey doğuyor galiba arkadaşlar. O, o yanıyor. Herhalde oradan ot çıkıyor galiba. Düşündüğüm kadarıyla. Ot çıktığı için de o yanıyor. Arının evine dokunmadan ben odunu alıp gideceğim. Düşmemesi için de şunu al. Yes. Biz arının evine dokunmayalım. O balını ürete koysun. Sakın arıya dokunma. Burada da bir sandık var mıdır acaba? Saklanmış mıdır? Yok. Peki. Sonra şuradan crafting table nerede? Şunları çevir. Direkt. Direkt çevir. Bir tane kazma. Şuradan kırk sekiz tane şeyini şeyi bıraktık. Hmm. Bunlar yeter herhalde artık bana. Şuradan çubuk yapalım. Şuradan bir tane çapa mı yapsam? Hmm, gerek yok ya. Şöyle gideceğim. Yavaş. Spin atma. Şöyle gideceğim. Tehlikeli çünkü. Arkadaşlar. Zaten aşağıya düştüm mü şu bütün kastıklarımız, tüm emekler çöp olur. Kesinlikle çöp olur. Şaka yapmıyorum.
Oraya atlarsam ölmem herhalde. Ama evin tam üstüne atlamam lazım bu arada. Ölmem herhalde. Evet. Sen nesin? Scarecrow. What? Hocam kütüphaneci geç. Bir tane yatak. İki tane yatak. Save. Sen ne takası yapıyorsun? Oduna zümrüt veriyorsun. Okey. Sen ne veriyorsun? Verimlilik iki. Odunlarınızı almam lazım. Odunlarınızı almam, almam lazım. Üzgünüm.
Evde misafir var arkadaşlar. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Size şunu bırakayım ya. Ben şunları alayım sizden. Güzel takas bence. Ben bunların çevirisini YouTube'da yazarım arkadaşlar, söylediğim gibi. Ben ağaçları buraya ekeyim. Tüccar buraya gel. Ha, anladım. Zümrüte karşılık odun veriyorsun. Samana karşılık. Okey.
Buradan buraya doğru yol yapmam güzel oldu bence. Biraz kısayım arkadaşlar sizin için. Odunum bitti. Yarım bloğum. Şu hala kırılmamış. Çabuk yapacağız bir dakika. Merdiven yapmam güzel oldu. Şurayı genişletelim. Düşmemek için. Onu yapmamız şart. Yıldırım artık nereye düşüyorsa adamın kafasının birinin üstüne düşer kesin. Çat.
Benim oraya koymam lazım yalnız. Benim şunu almam lazım. Hayır. Katman kayası. Gözü. Evinin altında şey varmış.
Ender Pearl. Güzel, sınırsız taş farmı. Bu bizim için köprü olacak artık. Taşlar. Yapma işte.
Siz de Skyblock oynarsanız arkadaşlar dediğim gibi bu taş farmını yaparak yararlanabilirsiniz. Sınırsız böyle taş farmı, sınırsız taş kaynağı olur böyle. Ben de etrafı düzenleyeyim şöyle. Hazır taş gelmişken. Yere düşmemek için eğilmeniz lazım. Kesinlikle yere düşmemek böyle. Etrafı genişletmemiz. Tüh be. Arkadaşlar bu bölümün burada sonuna gelelim. Sonraki bölümde Nether'a gideriz. Şurada Nether bölgesine. Sonrakinde büyücüden takas yapmaya çalışırım. Şu kütüphaneciden. Eğer bu serinin devam etmesini isterseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki Skyblock bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.